Yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün 30 Haziran 2020 günlerden salı sevgili yarışseverler, saatlerimiz 01.20'yi gösteriyor. Haziran ayının son günündeyiz arkadaşlar. Umarım Haziran ayının son günü bize uğurlu gelir, şanslı gelir, şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Bu benim en içten dileğim, en içten temennimdir. Ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte her zaman olduğu gibi sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Analizlerimi biraz geç veriyorum arkadaşlar bu ara ama sebebi var. Biliyorsunuz son günlerde özellikle çok güzel teklerimiz gelmeye başladı. Sağlıklı teklerimiz gelmeye başladı. Altılı bulamasak da ama bunun da bir ceremesi var arkadaşlar. Çok yoğun çalışmak gerekiyor. Gerek safkanların son yarışları, gerek safkanların galopları, gerek safkanların anne kardeşlerinin yarışları, gerek jokeylerinin yarışları. Jokeylerin kolları uzun mu değil mi? Safkanın boynu önde mi? Acaba o kısa kollu jokey ona yetişebilir mi? Daha önce binmiş mi, binmemiş mi? Veya kardeşin, bu safkanın kardeşine binmiş mi, binmemiş mi? Tüm bunları etüt ediyorum arkadaşlar. Tüm bunları analiz ediyorum ve safkanın nefesine bakıyorum. Yarış içerisinde bir nefeste kaç boy kapatıyor? Bir nefeste nasıl aksiyon değiştiriyor? Beklerken nefesi tıkanıyor mu, tıkanmıyor mu? Bunlara dahi bakıyorum arkadaşlar. Ama şunu da iddia etmiyorum. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar bu işin garantisi yok. İlla teklerimiz tutacaktır, illa teklerimiz gelecektir diye bir telkinde bulunmuyorum sizlere. Bulunmak da istemiyorum. Çünkü at yarışı gerçekten çok zor bir oyun. İki canlının birlikte yapmış olduğu tek spordur. Yarış içerisinde önü kapanabilir, safkanın dili boğazına kaçabilir, yol bulamayabilir. Yani yarış içerisinde o kadar çok faktör var ki say say bitmez arkadaşlar. O yüzden her zaman söylüyorum, evdeki çoluk çocuğunuzun, ailenizin rızkını, nafakasını vermeyin. Ayırdığınız bir bütçeyle oynayın arkadaşlar. Bütçenizi geçmeyecek şekilde oynayın. Tahminlerimiz her gün gelecektir diye bir kural, bir kaide yok. Hırs yapmadan oynayalım. Bunu her zaman sizlerle bu şekilde paylaşıyorum sevgili yarışseverler. Ben biliyorsunuz bugün gündüz Ankara'da 9 koşuluk program vardı arkadaşlar. Birinci altılı ganyan analizimizi verdik. Sıra geldi ikinci altılı ganyan analizimize. Yine akşam Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 11 koşuluk bir program var. Burada da sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan ricam. Arkadaşlar biliyorsunuz pandemi dolayısıyla iş yerimi kapattım. Bir nikah şekeri, davetiye, evlilik organizasyon işim vardı. Artık evde sadece at yarış tahminlerine bakıyorum ve kanalımız ücretsiz. Paralı WhatsApp grubu da açmadım.
Ki bütün arkadaşlar hemen hemen YouTube'da paralı WhatsApp grubu kurdu. Ben sizlerle beraber ilerlemek istiyorum. Daha doğrusu YouTube'da bir şeyler yapmak istiyorum. YouTube'da çok para kazanamasak da hedeflerim var. Yani ayda 2500-3000 lira kazanmak, 3500 lira kazanmak gibi bir hedefim var arkadaşlar. Bu hızla giderse belki bir dahaki sene bu paraları kazanabiliriz ama hepinizden ricam kanalımızı önerin arkadaşlar. At yarışı oynayan bir arkadaşınıza önerin. Yine videolarıma her videoda beğenin. Çok önemli. Mesela şu anda videolarımı izlerken mutlak suretle beğeni atın. Like atın. Yine sosyal medyada paylaşabiliyorsanız paylaşın. Ama bir arkadaşınızın videolarımı izlemesini sağlayın, izlettirin ve o şekilde ancak kanalımız büyür. Bütün arkadaşlarımdan bu konuda destek bekliyorum ama abone değilseniz arkadaşlar mutlaka videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olun diye ricada bulunuyorum. Sizlerin desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. Sizlerle buralara kadar geldik. Sizlerle yukarılara çıkalım. Aksi takdirde eğer burada başarılı olamazsam sizlerin suçu değil, bir işe gireceğim, çalışacağım. O zaman da tahmin veremeyeceğim arkadaşlar. Burada sizlerle hep birlikte beraber yürümek istiyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar Ankara 1. Altılı Ganyan analizimizi vermiştik. Sıra geldi 30 Haziran 2020 Ankara 2. Altılı Ganyan analizimize. Ankara'da 9 koşuluk program vardı. İkinci Altılı Ganyan programın 4. koşusuyla başlıyor. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Bu yarış dişilere mahsus bir yarış. Altılı Ganyan'a gerçekten güzel bir yarış. 9 numaralı No Drama özellikle Müslüm Çelik idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Benim birinci şanslı ismim Müslüm Çelik dersinde 9 numara No Drama. Bugün siklet avantajı da var bu safkanın, 51,5 kilo sikletle start alıyor. Yine 2 numara Reina de Diamantes grubun kaliteli çimci safkanlarından bugün Vedat Abiş idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 7 numaralı Sour Times özellikle son 5.liğinde beğenim kazandı. Robelino torunu Kaneko temsilcisi 7 numaralı Sour Times'ta bugün Mert Ali Solmaz idaresinde benim 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Aşera. Esasen bu safkanın handikapına bakmayın. Biraz geç açıldı ama çok beğenimi kazanan bir isim. Özellikle son ikinciliği çok güzeldi. Bu safkan biliyorsunuz bugün Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak. Aynı zamanda Sayın İzzet Aksoy'a ait ekürüler 6 numaralı Emotion'la da ekür olarak start alıyor. 3 numaralı Aşera, yine 5 numaralı Ayböke ve 8 numaralı Tam Sap grubun kaliteli safkanlarından sevgili yarışseverler. Yine burada tuttuğunuz bir safkan varsa esasında 1 numara River Girl de çok kaliteli safkan ama son yarışları bozuk diye bu safkanı tercih etmedim arkadaşlar. Ve altılı ikinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2200 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışta devam edecek. Özellikle burada çok beğenimi kazanan bir isim var. Daha önceki birinciliği özellikle gerçekten çok inanılmazdı. Safkan'ı o kadar nefesini güzel ayarlamış ki Mehmet Salih Çelik arkadaşımız 1800 mesafe çim pistte meydinden çıkarken arkadaşlar adeta yani Safkan öyle bir geldi ki geldi en sonda artık Safkan ne yapacağını şaşırdı, delirdi, sağa doğru kaydı. Yani o kadar güzel aksiyon, o kadar güzel sprint olur, o kadar güzel açık bir ciğer olur. Fast Runner'dan bahsediyorum arkadaşlar. 6 numara Fast Runner bugün Müslüm Çelik İdaresi'nde hata yapılmaması durumunda mesafenin de uzamasıyla bu rakiplerini panik yapmaması durumunda bu rakiplerini rahat geçecek güç ve kapasiteye sahiptir. Programda bir tekim daha var. Yine tercih olarak 6 numara Fast Runner'ı burada tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de izleyin. Özellikle birinci geldiği yarışı. Ama son yarışında özellikle izledim arkadaşlar. Çünkü kısa vade 9 çok iyi atlarla koşmuş. Özellikle izledim nasıl diye Safkan. Son yarışında yine Mehmet Salih Çelik arkadaşımız biniyor. 7. gelmiş görünüyor ama birinci 1.24.02 yapmış. Bu 1.24.92 yapmış. Yarışın bittiği yerde 1.5 boy startta kalmasına rağmen Fast Runner sanki 400 metre daha yarış olsa gelip hepsini geçecekmişçesine temposunu hiç bozmadan gidiyordu arkadaşlar. Çünkü o gün Pryor'la koşuyordu. King Cha Cha ile koşuyordu. Lord of Game'le, Birola ile koşuyordu. Bu safkanların içinde koşuyordu arkadaşlar. Bugün bu safkan yine tercih edilebilecek isimlerden diyorum. 6 numara Fast Runner. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda ben 4 numaralı Demir Kurt. Özellikle eşkali güzel bir safkan. Löp bir safkan. Gerçekten hareketi gücü biraz zor bir safkan ama hızlandığı zaman da sanki rakip tanımayacağım izlenimi veriyor. Beğenimi kazandı 4 numara Demir Kurt. Bugün özellikle Ayhan Kurşun İdaresi'nde burada iki safkan olarak da denenebilir arkadaşlar. Ben bu görüşteyim. Sizlerin görüşünü bilmiyorum. İlk altında vermedim ama yine çok geniş oynayan, çok büyük sürpriz arayan, macera arayan arkadaşlarıma ben burada Özellikle bir safkan daha önereceğim. 7 numaralı Hoppala Ege arkadaşlar. 7 numaralı Hoppala Ege'de yine beğenimi kazandı. Biraz zorlandı gibi ama sonlarda güzel geldi. Yine Müslüm Baydan arkadaşımız biniyordu. Bugün yine sürprizde denenebilir bir isim olduğunu düşünüyorum geniş oynayan kuponlar için. Ve Altıgan'ın 3. ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışa devam edecek. Burada da yine son güzel ikinciliğinle çok dikkatimi çekti. Gerçekten sonlarda çok kaliteli safkan izlenimi veren bir isim. Perfecto temsilcisi 7 numaralı Prenses Hira. Gerçekten çok çok bir safkan izlenimi verdi bana. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 3 numaralı ünlü My Daughter. Bu safkan da löp bir safkan. Önleri seven bir safkan ama bu safkan da kaliteli safkan izlenimi veriyor. Yine mesafesinde özellikle bu mesafelerde kazanmaya yakın isim olarak görüyorum. Ben 7 numaralı Prenses Hira'ya ilk rakip 3 numaralı ünlü My Daughter isimli safkanı Mehmet Salih Çelik'in binmesiyle tutuyorum. Yine 1 numaralı El Tigre güzel işleriyle bu yarışa çıkıyor arkadaşlar. Özellikle son 400'ünü 23'lerde yapmış. Bugün Smart Robin temsilcisi 1 numara El Tigre Ayhan Kurşun idaresinde dikkat edilmesi gereken safkandır. Ve bu yarışta sürpriz veren arkadaşlarıma 4 numaralı Euro Risa isimli safkanı aprantisiyle sürpriz bombacı arkadaşlarıma öneririm. Nizamettin Demir idaresinde 42'de 1 yapmış. Geniş yönün arkadaşlarım bu safkanda değerlendirebilir diye düşünüyorum sevgili yarışseverler. Ve Altıgan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altıgan'ın 4. ayağı 3 yaşlı Arapların 1100 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada da çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Özellikle Berksoy'un temsilcisi 8 numaralı Şin'in son yarışında Akın Sözen idaresinde son 400 kadrajda yok arkadaşlar safkan. Yani son 400'de kadrajda olmayan bir görüntüde olmayan bir isim. Artık nereden geliyor, nasıl geliyor, nasıl bir sprint atıyor ki daha sprint atmayı öğrenmemiş taylar olarak görüyorum ben bunu. Ben 8 numara Şini'nin o gün de Akın Sözen biniyordu galiba. 8 numara Şini'nin dış kulvardan o ataklarına hayran kaldım arkadaşlar. O gün de mesafe 1100'dü galiba sanırsam. Evet 1100'dü, bugün de 1100. O gün Mücahit Bayır biniyormuş arkadaşlar. Yanlışlık için özür dilerim. Bugün Akın Sözen arkadaşımız biniyor. 8 numara Şinli ben bugün birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 1 numaralı Ağımsın. Önleri çok seven bir safkan. Kaçmayı seven bir safkan arkadaşlar. Hızlı bir safkan, özellikle Saadettin Boyoz arkadaşımızı bindirmişler. Çünkü önleri seven kaçak safkanlara çok iyi binebilen bir arkadaşımız Saadettin Boyraz. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 4 numaralı Kösef. Bu safkan da bugün belki favori çıkabilir. Ben işlerini çok beğenmediğim için 3. sıraya verdim ama kalite olarak kardeşi arkadaşlar Koca Mustafa mıydı?
Kara Mustafa. Kara Mustafa'nın kardeşi arkadaşlar. Biliyorsunuz Kara Mustafa da daha geçen sene koşmasına rağmen çok büyük işler yaptı. 1 milyona yakın para kazandı arkadaşlar. Bugün 4 numara Kösef'te benim 3. şanslı safkanım olacak. Yine 2 numara Can Faruk kaliteli safkan izlenimi veriyor. Biraz çalışmayı seven bir safkan ama Gökhan Kocakaya arkadaşımız da çok iyi çalışabilen bir arkadaşımız. Yine 6 numara Memoa çimde koştuğu yarışı çok tatminkardı. Safkan da önleri seven bir isim. Bugün Halil İbrahim Akkaya idaresinde dikkat edilmesi gereken isim. Kuma gideceğim derse burada sorun yaratabilir arkadaşlar. Ve Altıgan'ın 5. ayağı. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 2100 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar burada da yine özellikle son yarışın tekrarlaması durumunda gerçekten çok beğenimi kazanan bir isim var ve sizlerin de izlemesini istiyorum. Sonlarda nasıl bir gelişle kafasını çıkartıyor, dördüncülüğe giriyor. 6 numaralı Son of Day. Son yüzü izleyin yeter arkadaşlar. Gerçekten çok etkili bir yarış çıkartıyor. Cardinal Pioneer'ın tayı 6 numaralı Son of Day isimli safkan. Bu yarışta zaten arkadaşlar şart 4 bu yarışa gücü yetecek derecede koştu. Son yarış kısa vade 7 idi. Yine aradan sonra, pandemiden sonra 5 aradan sonra koştu bu safkan. Bugün Akın Sözen idaresinde benim birinci şans safkanım olacak. Çünkü mesafe de uzamış. Üstüne üstlük 54 kiloyla start alıyor ama yine grubun kaliteli safkanı var arkadaşlar. 8 numara Flying Bird. Gerçekten eşkal olarak, yapı olarak tam kuma uyan bir yapısı var. Özellikle kemik yapısı bu safkanlardan daha üstün ve her şeye karşı verebilen bir yapısı var. 7 numara Arrow'la da ekürü koşma avantajı var. 8 numaralı Flying Bird isimli safkanın bugün yine 53,5 kilo sikletiyle ciddi rakip olur 6 numaralı Son of Day'e. Gökhan Kocakaya idaresinde benim ikinci şans safkanım olacak. Ekürü isimler 8 numara Flying Bird. Yine 2 numaralı Anka son yarışında beni şaşırttı arkadaşlar. Bu safkan da dördüncülüğe gelişine bakın. Sanki o yarışta mesafe 2000, 3000, 3500 olsa yani benden başkası bu mesafeleri koşamaz dercesine bir vücut dili sergiliyordu. Benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine burada bir safkan verip altını çizeceğim arkadaşlar. 5 numara Sefer Usta hiç uzuna çıkmamış ama son yarışında altıncılığını arkadaşlar bu safkanın izleyin. Sonlarda nasıl geldiğine bakın. 5 numaralı Sefer Usta arkadaşlar. İlla bu grubu geçecektir demiyorum. Yani handikap olarak bu gruptan düşük bu safkan ama 2100'e çıkıyor. Denenebilir bir isim olarak görüyorum. Özellikle Samet Erkuş arkadaşımızın hata yapmaması durumunda tabelaya zorlayabilir veya çok büyük bir sürpriz yapabilir. 5 numara Sefer Usta bugün benim 4. şans safkanım olacak. Ben altın çiziyorum arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki safkanlarımı Ya buraya çok at yazıyorum aslında. 1 numaralı Punch Mal ve 4 numaralı Osman Baba. Özellikle 4 numaralı Osman Baba pandemiden önce bir üçüncülüğünü izlemiştim. Hayran kalmıştım. Son yarışına anlam veremedim. Belki nefes açmak anlamında bir koşmuştur ama kalite kalitedir diyorum. 4 numaralı Osman Baba'yı da geniş oynayan arkadaşlarıma bu yarışta öneririm arkadaşlar. Ve Altıgan'ın son ayağını Banko bir isimle kapatacağım. 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışa. Arkadaşlar burada gerçekten yarışlarını çok iyi dikkatli izledim safkanların ama özellikle bir safkan var ki son yarışında sizlere bu safkanın yarışı kazanacaktır dedim. İzah ettim. Yine banko verdiğimi zannediyorum. Devirhan'ın torunu, hani Ay Yıldızı'nın tayı, Turbo'nun tayı 4 numaralı. Evet arkadaşlar, Cömertoğlu. Son yarışında sizlere bu safkanı izah etmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Pardon arkadaşlar, yanlış safkanı şey yaptım. 4 numara değilmiş. Buraya yanlış almışım. 3 numara. Arkadaşlar evet, Dürdane'nin tayı, Özgün'ün torunu, yani Dilran gibi bir safkanın anne kardeşi. Son yarışta demiştim ki sizlere arkadaşlar, ilk defa böyle uygun grup bulmuş. Uygun grupta bu rakiplerini rahat geçecektir demiştim. Hatam için özür dilerim arkadaşlar. Yanlış yazmışım buraya. Yani 3 yerine 4 yazmışım. Bu rakiplerini geçecektir demiştim arkadaşlar ve son yarışında rakiplerini geçti. Ben 3 numara Göklerin Gülü'nün özellikle işlerine baktım. Gerçekten çok akışlı, çok güzel işler yaptı. Biliyorsunuz Dilran özellikle eşkalli bir tay, yani vücut yapısı büyük olan bir tay. Aynı Göklerin Gülü de ona benziyor. Yani hızlandığı zaman rakip tanımayacak bir isim. Hatta videosunu izleyeyim dedim son yarışında 3 numara Göklerin Gülü'nün. Ekran net değildi arkadaşlar. Gerek telefondan izleyeyim dedim, gerek TJK'nın sitesinden, bilgisayardan izleyeyim dedim. Ekran net değildi ama sondaki aksiyonları safkanın açıldığını gösteriyordu. Gerçekten çok güzel aksiyonlarla kendini açarak koşuyordu. Çünkü Dilran biliyorsunuz sadece yürür arkadaşlar. Böyle koşmaz, koşmayı sevmez, yürür ama bütün rakiplerine bir fark atardı yani 3 numara Dilran. İnşallah düzelir. Gerçekten çok kaliteli bir safkandı. Bu safkan da Dilran'ın öz kardeşi. Anne baba bir kardeşi arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Dilran'ın da annesi Dürdane'ydi. Babası da Turbo diye hatırlıyorum. Doğru, Turbo'ymuş arkadaşlar. Ben çok beğendim arkadaşlar bu safkanı. Son yarışını her ne kadar Sentetikte kazansa da burada çimde ben bu rakiplerini, yani handikap 15'te uygun grupta bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. 3 numara Göklerin Gülü'nü yarış sever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak veriyorum. At yarışı bu arkadaşlar. Belki bir hata yapar jokeyi. Belki safkan sabah yediği bir şey dokunur, gelmeyebilir. Eğer bu safkanı yıkacağım diyorsanız ben bir numara Aydan Kız'la denerim. Eğer yıkmak isteyen arkadaşlarıma söylüyorum ama ben kendi kuponuma sizlere günün banko ismi olarak Dürdane'nin tayı, Dilira'nın kardeşi 3 numaralı Göklerin Gülü'nü günün banko ismi olarak öneriyorum. Yine tercih durumuna göre Altıgan ikinci ayağında 6 numara banko yazılabilir arkadaşlar. Biraz yorgunum arkadaşlar. Anlatımımda eğer hata olduysa hepinizden özür dilerim. Bu şekilde değerlendiririm arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Kanalımızı önerin. Videolarımıza beğeni atın. Bunları sizden rica ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Esasında o sonda yaptığım hata yüzünden videoyu tekrar çekebilecek yapıdayım arkadaşlar. Ama o kadar yorgunum ki yani 20 dakika daha ayıracak vaktim, bir 15 dakika daha ayıracak vaktim olmadığı için özür diliyorum arkadaşlar hatamdan dolayı, yorgunluğuma verin arkadaşlar. Son ayakta 3 numara Göklerin Gülü'nü günün bankosu olarak veriyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.